Ülkenize biz bundan dolayı da basınımızın sizin gibi güzide kardeşlerine müteşekkiriz. Sungur Beldesi malumunuz olduğu üzere bölgemizin en büyük beldelerinden bir tanesi, hatta en büyüğü diyebiliriz. Konum itibariyle de gerçekten gelişmeye ideal bir noktada. Ama tabii yıllardır ihmal edilmiş, hizmetlerden mahrum bir şekilde maalesef belediye devraldık. Ama bunlar hiçbir zaman dedik kendimiz için bunları biz dert edinmedik, sorun da edinmedik ama çözüm odaklı bir çalışma grafiğini kendimize prensip addettik. Malumunuz olduğu üzere 31 Mart seçimlerinden sonra Türkiye'de maalesef siyasal dengelerde çok olağan değil olağanüstü değişimler yaşandı. Ama biz bu değişimlerin dışında hatta siyasal partimizle de olan bağımızı da keserek bağımsız olarak bu beldeye, bu şehre ne katabilirizin hesabını yapmaya çalıştık. Tabii belediyemizin içinde bulunduğu o aşırı borç yükü bizi bazı tasarruf tedbirleri almaya sevk etti. O günün şartlarında makam aracını ilk elden kullanmadan
Başkanım, sözünüzü böleceğim.
Estağfurullah.
Yakın zamanda yine belediyeden sizin döneminize ait olmadan size bırakılan bir vergi borcu vardı. Yaklaşık bir 5 milyon TL. Bunu da kendi cebinizden ödediniz. Bunların hayata geçirişinde karar mercini bir başınıza mı veriyorsunuz veya hani burada etki gücü olan sizinle bu anlamda destek olan başka birileri var mı? Başka isimler var mı?
Tabii şimdi biz profesyonel bir şirket yöneticisiydik daha önceden. Ha, bu şirketin başımızda kıymetli abimiz vardı Özcan Bey, Hamzaoğulları AŞ'nin başındaki. Yani kısacası yönetirken istişare mekanizmasını işleterek en etkin, en verimli ve en doğru şeyi ne yapabiliriz hesabını yapmak zorundayız kıymetli kardeşim. Ha, bunu yaparken o günkü şartlarda vergi borçları, SSK borçları, emekli sandığından kalan borçlar, İller Bankası borçları, özel bankalardan çekilen borçlar, piyasaya olan borçlar, TEDAŞ'a, Telekom'a vesaire diyeceğimiz sayısız nokta. Bunları biz önce bir muhasip hesabıyla önümüze koyduk ve bunları en kısa zamanda bu borç yükünden nasıl kurtuluruz hesabını yapmaya çalıştık. Elhamdülillah merhum Erbakan'ın müthiş lafları vardı. İman varsa imkan var. Siz çözüm odaklı çalışırsanız Allah o fırsatları veriyor, vermiyor değil gerçekten. Ha, bu konuda da ailemizin ciddi bu konuda desteği tabii ki her zaman yanımızda hissettik. Manevi desteğin yanında maddi destekleri de esirgenmedi hiçbir dönem. Mahcup edilmedik elhamdülillah. Yani 11 yıllık dönemde ödenecek borcu biz 11 ayda bitirdik elhamdülillah. O borç şeyine de fazla girmeyeyim çünkü miktarı noktasında sürekli değişim gösterdiği için yani 10 milyonlarca liralık, yani 40 milyon üzerinde bir borçtan bahsediyoruz.
O ötesinde dediğimiz gibi tasarrufla başladık ama şimdi belediye binası Sungu gibi bir beldenin de Sungu'ya yakışır bir araca ihtiyacı vardı. Biz satın alamazdık çünkü maalesef o zaman misyonumuza aykırı bir şey yapacaktık. Çünkü biz belediyemize bir kazıcı kepçe de kazandırdık. Bunu bedelsiz kazandırdık. Bir cenaze aracını da bedelsiz kazandırdık. Bir çöp aracını da bedelsiz. Bir araca, makam aracına biz bedel ödeyemezdik. Ailecek karar verdik. Kendisi de Özcan Bey'e ait olan ama benim kullanımımda olan 2008 model marka Mercedes aracı bire bedel, bedelsiz bir şekilde Sungu Belediyesi'ne hibe etti.
Başkanım
Buna müteşekkiriz. Yani yaklaşık değerinden de bahsedeyim. Ortalama bu şeydeki galericiler belki merak etmiş olabilir. Yani 2008 model darbesi, boyası, hasarı olmayan ve tek başıma benim kullandığım bu aracın ortalama piyasa değeri 1,5 milyonun altında değil. Önemli biz rakamlara takılıp kalmıyoruz. Bu beldenin ve bu belediyenin de bir makam aracına ihtiyacı var düşüncesiyle bunu da hayata geçirdik. Beldemize de yani hizmette bulunacağı makama da hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Bu kamunun malı artık, bizim değil. Kamuya da hayırlı uğurlu olsun diyeceğiz. Şunu diyebilirsiniz belki bunu acaba gündemde kalmak için. Hayır, hiçbir şekilde. Gündemde kalmak isteyen biraz önce belki gördünüz. Hafta sonu mesai kavramına bağlı kalmazdı. Aracından hiç çok almasını da kendine burnuna değdiren bir insan. Sahada gerektiği yerde, gerektiği zamanda da müdahale edilmesi gereken yere de müdahale edecek elhamdülillah o şeyde sahibiz. Olmak zorundayız. Biz bir yöneticiyiz. Bizim aslında toplumda rol model olması gereken insanlarız. Bizim kibirden uzak, tevazuya yakın, halka yakın bir anlayış hareket etme zorunluluğumuz var. Bunun gereğini yapmak zorundayız. Bu gereğini yaptık aslında. Çok özel bir şey de yapmadık. Bunun arkasında bir art niyet yok. Aslında şu niyet var. Kamu malına insanların gözü gibi bakması gerektiğine, burasının beytülmal olduğuna, gerçekten kamunun bu makamları teşkil eden şahıslar noktasında da gerçekten ciddi anlamda denetim mekanizmasını işletmesi, devletten akan paraların nereye gittiğini, nereye harcandığını bilmesi gerektiğine inanan insanlarız ki kanun bunu emrediyor zaten. Ama maalesef kamu maliyesi Türkiye'de son dönemde bundan uzaklaştı. Denetim mekanizması işletilmiyor. Kısacası herkesin yaptığı yanına kar kalır gibi bir durum var. Bu durumda insanlar rahatlığa sevk ediyor. Biz bir disiplin içinde kamuyu etkin bir şekilde çalıştırmaya çalışıyoruz kıymetli kardeşim. Ha, başarılı olduğumuza inanıyoruz. Ha, inşallah gelecekte çok daha büyük hizmetler yapılır. Siz de şahit olursunuz kıymetli kardeşim.